Ne güzel bir gün böyle. Şöyle kalkalım artık ya. Bayağı uyumuşum. Yoruldum vallahi uyumaktan. Ee, bilgisayara bakalım şöyle birazcık. Bilgisayarda bir şey var mı? Yok.
Dostum dışarı gel la.
Ha? Bebek öyle dostum, sen burada mısın? Bakayım. Oo, yakışıklı dostum, ne yapıyorsun?
Dostum boş ver yakışıklılığı la, sana önemli bir şey diyeceğim.
Ha, ne diyeceksin?
Ben bir harita buldum la, bu haritada kırmızı bir nokta gözüküyor. Oraya gidip bakar mısın? Ben korktum gitmeye.
Ha, kırmızı bir nokta mı, nasıl yani?
Allah sen sen anlarsın.
İyi, tamam, ver bakalım. Aha! Bu da ne böyle? Şurada harbiden kırmızı bir X gibi bir şey var. Oo, orada ne olabilir acaba? Benim kazmam var. Ee, tamamdır, oraya gidebilirim galiba dostum.
Oh, Git o zaman la dostum, merak ettim ne var orada?
İyi, tamamdır. Ve başlayayım bakayım, acaba ne tarafta olabilir? Arkadaşlar çok enteresan bir şeymiş bu. Bakalım neredeymiş? Like abone olmayı unutmayın bakalım. Şöyle gidelim bu tarafa, haritaya ne zaman giriş yapacağız acaba? Bu taraftan mı yoksa başka taraftan da olabilir. Ben şimdi böyle gidelim bakalım. Hop. Şöyle galiba ama doğru gidiyoruz. Yoksa harita baş daha da giderdi. Aa, bakın bakın bakın, alttan gidiyoruz işte. Doğru geliyoruz, doğru gidiyoruz. Böyle gitmemiz lazım. Yaklaşıyoruz çünkü. Nereye gittim böyle? Tamam, güzel. Ee, ne yapacağım? Hop şöyle gitsem. Yok, hala gidemedik galiba. Haritaya nasıl giriş yapamadık hala? Aa, girdik işte. Şöyle döndük. Böyle gittik. Gittik. Ve tam üstte ne ne böyle? Aa, harbiden gelmişim. Baksanıza şuraya. Burada bir X noktası var harbiden. Oo, acaba bunu tam ortasına aşağı doğru kırarsam ne olur? Denemeye ne dersiniz? O zaman tam ortası neresi burası. Ben şöyle aşağı doğru kırmaya başlayayım. Aa, taş var. Tamam, taşı kırayım o zaman. Oo, umarım başıma bir şey gelmez. Kıralım. Allah! Oo, bu da ne böyle? Çok garip bir yere geldim ve burada bir su vardı tam atladığım yerde. Oo, şunun enteresanlığına bir bakar mısınız? Burada komiser şans blokları var. Burada garip şeyler var. Büyük garip sular akıyor burada. Enteresan vallahi, hiç anlamadım. Allah, yanıyorum yanıyorum. Aa, bu yakıyor. Oo, burada bir ev var. Var mı? Yok. O zaman şu kasalarla başlayalım bakalım. Bunlar neymiş? Hani kova. Burada ne var? Aa, bir kova daha. Burada ne var? Bir kova daha. Burada ne var? Bir kova daha. Dört kova. Bu dört kovayla galiba bunları alacağız. Hop aldım. Hop bunu da aldım. Hop. Hop bunu da aldım ve bunu da aldım. Oo, şunlara bakın. Güzel şeyler.
Tamam, bu kovaları buraya koyarsam bir şey olur mu? Şöyle hop, tamam, bunu da buraya, bunu da buraya. Ee, bir şey olmadı. Tamam olsun. Oo, burada bir olta var. Bu oltayla aa, balık tutabilirim. Tam bir tane balık tuttu, akşam yemeğimiz çıksın. Hadi bakalım balıklar gelin buradan. Umarım balık vardır burada. Hiç zannetmiyorum ama belki olabilir. Şöyle birazcık bekleyeceğim burada balık tutmak için. Hop, burada hiç balık yok galiba. Neyse, beklemeye birazcık devam edelim bakalım. Umarım bir tane balık çıkar ama galiba burada balık yok. Şöyle bir daha atsam tam ortaya. Birazcık bekleyelim. Onun haricinde burada şans bir tane ev var. O eve de bakacağız. Evet, burada balık yok. Ölü orası. Oo, bu evde var, yatak var, krater var, sandık var. Oha! Gördün mü böyle? Oo, bir tane araba çıktı böyle. Baksanıza şu arabanın güzelliğine. Tam bir çarpışan araba gibi aynı. Bayağı güzel bir arabaymış valla. Baksanıza ne kadar güzel. Çok hoşuma gitti. Tamamdır, bu arabayı alalım şöyle yanımıza. Bir tane çapa çıktı. Bu ne? Yerel şeyi mi? Oo, şuna bakın. Renk değiştiriyor. Bir tarlayı ama ne olacak acaba bu? Neyse, beklemeden bilemeyeceğiz herhalde. Onun haricinde kaç tane Kerem e, şans bloğu var. Kerem polis şans blokları. Açalım bakalım. Allah lütfen bir şey olmasın. Geldi gelme. Oo, orada elmas var galiba. Benim hatırladığım kadarıyla öyle oldu da elmas çıkıyordu. Öyleyse alayım o elması. Bakayım, işte burada hop. Aldım elmasımı. Teşekkürler. Şöyle aşağı inelim. Hop hop. Alayım, tamam. Şöyle bir tane daha kıralım. Allah, iki tane kırdım yanlışlıkla. Bir olta daha çıktı. İşte bununla balık tutabilirim. Ama burada balık tutacak yer yok. Köpekler de çıkmış. Allah, bunu yapmam. T N T çıkabilir, patates. Hop, ok çıktı. Allah, bunu da yapmam. Şöyle şöyle yapayım. Tamam. Başka var mı buralarda hiç şans bloğu? Diğer şans bloğu galiba. Aynen. O zaman mecbur bunu yapacağım. Ve aha, patates çıktı. Şunu yapalım. Lütfen T N T çıkmasın. Lütfen. Hayır, işte bundan bahsediyorum. Ölmek istemiyorum. Bir dakika. Hop, şurada durursam ölmem. Tamamdır. Ölmedim. Ama burası mahvoldu. Kaçmam gerekiyor galiba yukarıya doğru. Biz kaçayım buradan. Biz görürse büyük ihtimal çok sinirlenir. Evinden yok ettim birini. Özür dilerim kimse. Hop, şöyle şuradan kırayım. Gideyim artık buralardan. Şöyle tamamdır. Sonra birazcık kırmam lazım. Hop tamam, bu kadar yeterli herhalde. Bir, iki, dört. Ee, iki üç tane daha kırarsam yeterli olacak. Valla köylü dostuma bunu anlatmam lazım. Hop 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 tamamdır. Hemen köyüme doğru gidelim. Köylü dostuma bu olayı anlatayım. Çıkan eşyaları da göstereyim. Aa, bu balık tutuyorsa ne tutuyor acaba? Bir garip bir olta. Onu bileyim bari ya gitmeden. Acaba normal balık mı tutuyor yoksa şey mi tutuyor, böyle değişik balık mı tutuyor? Aha işte burada balıklar. Oo, çok hızlı tutuyor balık. Normal balık tutuyor ama bayağı hızlı. Baksanıza atar atmaz geliyor neredeyse. Bakalım bir daha gelecek tutuyor. Şu an tutuyor. Normal tutuyor. Anlamadım. Bilmiyorum, az önce hızlı tutmuştu. Ee, bir şey gelecek mi? Yok, gelmiyor daha. Tamam. Gidelim o zaman köylü anlat. Aa, bu tavuğun rengi de böyle değişik. Hop, bir tane yumurta çıktı. Attık valla. Hop, gidelim bakalım şöyle köyümüze. Köyüm buradaydı. Ben yolu karıştırmadım. Ee, evet işte tarla var orada. Tamam. Güzel, hadi gidelim bakalım evimize doğru. Ee, köylü dostum ben geliyorum. Köylü dostum ben geldim, buldum orayı.
Ulan ne çıktı la oradan?
Dostum orada birisi yaşıyordu galiba, böyle garip garip şeyler çekti.
Ne oldu sonra?
Sonra ben şans bloğu açarken patlattım orayı.
Ne diyorsun lan sen? Orayı yapan kişi seni bulursa vurur.
Doğru diyorsun, o yüzden kimseye söylemeyeceksin.
Tamam la, bu aramızda bir sır kanka sırı.
Evet aynen öyle. Ve çıkan eşyaları da göstereyim. Böyle bir olta çıktı. Bir tane çarpışan arabamız oldu. Hop, Allah dönmüyor mu? Şöyle yanına doğru geleyim. Hop tamamdır. Benim çarpışan arabam. Ee, bir tane böyle çapa çıktı. Aa, şeyi bir doğru. Aha. Bu direkt o mineralleri ekiyor. Tamamdır. İşte bunu gösterdik bir tane. Orada vardı bir tane de. E, patladı. E, elmas blok çıktı.
O zaman bayağı zengin oldular sen.
Evet dostum, teşekkür ederim haritayı verdiğin için. Al bu elmas blok senin de olsun. Sen verdin haritayı.
Harbi mi lan dostum? Yaşasın yaşasın yaşasın.
Evet dostum, o senin de olsun. Neyse arkadaşlar, bu arada vermişsiniz. Sağda ve soldaki video çıktı. Sağdaki ve soldaki videoları tıklamayı unutmayın bakalım. Başka bir görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.